Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün üç Ağustos iki bin yirmi bir günlerden salı, saatlerimiz on beş on yediyi gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün üç Ağustos iki bin yirmi bir Salı günü gündüz yarışları Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak sekiz koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizi verdik. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Kocaeli'de koşulacak altı koşuluk programla tamamlanacak. Ben Kocaeli at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, özellikle YouTube kanalımıza destek vermenizi istiyorum sevgili yarışseverler. YouTube kanalımız ücretsiz bir kanal. Sadece videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı, kanalımızın yükselmesinde pay sahibi, katkı sahibi olmanızı rica edeceğim. Bu kanal bir kişi bir kişi buralara kadar geldi arkadaşlar. Kanalımız yirmi üç bin kişi oldu. Birkaç hafta önce kanalımız yirmi bir bin kişiydi. Hızlı bir şekilde artıyor ama şunu da söylemek istiyorum. Kanalımızı izleyenlerin yüzde yetmiş sekiz nokta altısı abone olmadan izliyor. Düşünün sevgili yarışseverler, bu arkadaşlarımız da abone olsa kanalımız şu anda yüz bini aşkın olurdu. O yüzden emeklerimin karşılığında sizlerden YouTube kanalımıza destek vermenizi, abone olmanızı rica ediyorum. Arkadaşlar, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük katılım ücretimiz elli liradır. Yani on beş günlüğünü elli liraya, aylığını yüz liraya grubumuza dahil olabilirsiniz. Grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan duyduklarım köşemde de sahadan aldığım oyunları paylaşıyorum. Özellikle geçen hafta çok güzel bir haftaydı. E, bir Beauty arkası sıralı ikiliyi verdim arkadaşlar. kırk iki lira veren ikiliyi verdim. Yine iki gün evvel, e, son ayakta Usulca on bir numaralı Usulca arkası üç kalem şeklinde sıralı ikiliyi verdim. O ikili de elli altı lira yetmiş kuruş vermişti. Ve aynı günde altılıyı sahadan duyduklarım köşemde bulduk sevgili yarışseverler. Bu altılıda üç bin altı yüz seksen lira verdi.
Tabii ki her zaman ikili vermiyorum. Çok inandığım zamanlarda bazen haftada birkaç kez, bazen günde bir kez veriyorum. Ve verirken de arkadaşlar ufak adımlarla ilerleyelim. Ufak oynayalım diye veriyorum. Çünkü sonuçta kumar arkadaşlar, hırs yapmaya da gerek yok diye düşünüyorum ve ben Kocaeli at yarışları analizime geçiyorum. Özellikle kanalımıza abone olmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Bazı arkadaşlarımız YouTube'a yazmış. Arka, e, Okan arkadaşım, Okan kardeşim on beş günlük deneme süreci istiyorum diye. Ama telefon numarası bırakmamışlar. Ben bu arkadaşlarıma ulaşamıyorum. Yani nasıl ulaşabileceğim ki? Nasıl kendilerine irtibat kurabileceğim? Bu arkadaşlarım da inşallah beni buradan duyuyorlardır. Öyle bekleyen üç dört arkadaşımız var. Yani ben onu YouTube'dan alıp da grubumuza koyamam. Onu da buradan belirtmek isterim sevgili yarışseverler. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilir. Aynı zamanda okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilir diyerek ben Kocaeli at yarışları analizime geçiyorum. Kocaeli'de altı koşuluk güzel bir program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışı. Bana göre programın en zor koşusu arkadaşlar, gelmeyecek safkan yokmuş gibi burada. Gerek pedigri olarak gerek galoplarında çok birbirine yakın gördüm. Hatta üzerine binen jokey arkadaşlarımız bile birbirine çok yakın. Burada öncelikli şans vereceğim isim yine galoplarını beğendiğim altı numaralı Moon Power isimli safkan. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde öncelikli şans vereceğim isim olacak. Yine dört numaralı Dulat isimli safkan da yine galoplarını beğendiğim bir isim. Bugün Alaaddin Küründik idaresinde dört numaralı Dulat da ikinci şanslı ismimiz olacak. Yine üç numaralı Kopa, e, Copacabana isimli safkan da bugün Mustafa Çiçek idaresinde üçüncü şans vereceğim isim olacak. Arkadaşlar yine bu koşuda yedi numaralı Nazlım Şuşu işlerinde özellikle çok diri gördüğüm bir isim. Bugün belki çok sürpriz çıkabilir bu safkan ama Native Kaan temsilcisi yedi numaralı Nazlım Şuşu da kuponlardaki yerini almalı bence. Yine beş numaralı Miss Demet, on numaralı Smyrna Romance, özellikle işlerini beğendiğim bir safkan on numaralı Smyrna Romance ve iki numaralı Canım Benim isimli safkanlar bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir. Yeriniz varsa, sizin tuttuğunuz atlar varsa arkadaşlar, korktuğum bir koşu burası. Sizler de tuttuğunuz safkanları yazabilirsiniz. Gerçekten Altılı Ganyan'ın ilk ayağında her sonuca açık bir koşu arkadaşlar. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışında özellikle anne tarafından kanattığını çok beğendiğim Börühan gibi şampiyonun torunu olan dört numaralı Sarnıçkaya, bugün ekürü koşma avantajı bulunan Kaya ekürülerinden dört numaralı Sarnıçkaya'yı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda bir numaralı Polatlı Rüzgarı güzel pedigrisiyle dikkat çeken isim. Bugün Yunus Emre Yüksel İdaresi'nde ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine altı numaralı Akdeniz ve beş numaralı Şef Joseph isimli safkanlar bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Burayı da dört bir altı ve beş şeklinde değerlendirerek altılı ganyanın üçüncü ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap yirmi bir yarışla devam edecek. Burada da öncelikli şans vereceğim isim son yarışında ısrarla sizlere birinci şanslı isim olarak verdiğim Belkıs'ın tayı, özellikle anne kanattığını çok beğendiğim baba tartışmasız isim e, Turbo arkadaşlar. Bir numaralı Akaç bugün Kaan Can Gökçe idaresinde yine birinciliğin güçlü adayı, bugün kazanmaya yakın isim olarak görüyorum. Yine dört numaralı İstan son günlerdeki form durumunu çok beğeniyorum. Tuna sekizin torunu olan dört numaralı İstan'da bugün Tolga Yıldız idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. iki numaralı Deniz Köpüğü ve altı numaralı Babacan'dır. Sırasıyla bu koşuda değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade sekiz yarışı. Sevgili yarışseverler, ben burada özellikle çok beğenimi, Tayland'dan beri çok beğenimi kazanan bir safkan var. Winner Walzer'ın e, tayı beş numaralı LeBron, özellikle çok akışlı bir safkan, çok beğenimi kazanan bir isim. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak. Bana göre rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim, özellikle son iki üç yarışında bende hayal kırıklığı yaratan, esasen eşkal olarak çok kaliteli, çok iyi bir safkan olan Yonguska temsilcisi üç numaralı No Negret'te bugün beş numaralı Lebron'a sıkı rakip olacak isimdir. Lebron'un kötü koşmasında ilk devreye girecek safkandır sevgili yarışseverler. Yine dört numaralı Sea Breeze'de özellikle son koştuğu yarışta güzel bir ikincilik yaptı. Açık grup üç yarışta, sentetik yarışta, ama bu safkan sentetikte de çok başarılı yarışları var. Yine Kabakum'da da yine bir açık grup üç e, ikinciliğini hatırlıyorum İzmit koşusunda bu safkanın. E, bin sekiz yüz mesafeydi sanırım. O yarışta da yine Kabakum'du. Bugün beş üç dört şeklinde de bu koşuyu değerlendiriyorum ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışına geçiyorum. Burayı banko bir isime değerlendireceğim arkadaşlar. Özellikle son yarışını izlerseniz bana hak verirsiniz. Gerçekten çok kaliteli bir safkan. Son koştuğu koşuda handikap yirmi bir yarışta adeta kötü safkanlarla koşuyormuşçasına Rakiplerini rahat geçti. O gün No Regret gibi bir safkanı geride bırakmayı bildi. Yine Nart'ın kılıcı Palavan'ı rahat bir şekilde geçti. Ben bana göre bu grupta şartlı beş koşuda iki numaralı Yavuz'um bu rakiplerini rahat geçebilecek güç ve kapasiteye sahip. Ben bugün günün bankosu olarak Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkacak iki numaralı Yavuz'um isimli safkanı öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu, Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizim. Hatta bugün ekstradan bir de misli altılı ganyan denemesi yapacağım. Her ne kadar zor olsa da misli altılı ganyan denemesi yapacağım. Altılı ganyanın son ayağından sonra yine tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır arkadaşlar. Yine deneme katılımı elli lira, yani denemek için katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel elli lirada deneme katılımımız vardır. Katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler ya da küçük harflerle okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler diyerek Altılı Ganyan'ın son ayağı kapanış koşusu üç karı yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap on dört yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada özellikle tuttuğum bir isim on üç numaralı Ayaz'ın Kızı. Takibimdeki safkan San Müzik torunu Mendip temsilcisi bugün Gökhan Bektaş idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine üç numaralı Tinemis, bu safkan da bir Kaya Bey torunu. Yavuz Kaya temsilcisi, özellikle ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir pedigriye sahip. Bugün Furkan Yüksel idaresinde üç numaralı Tinemis'i de ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Özellikle son yarışında Furkan Yüksel idaresinde güzel bir beşincilik elde etmişti. Daha önce Furkan Yüksel idaresinde Safkan'ın bir birinciliği bulunuyor sevgili yarışseverler. Yine dört numaralı Miss Tonya. Bugün yine tuttuğum bir safkan, özellikle Sincap Kız temsilcisi, anne kanatlı çok sağlam olan dört numaralı Miss Tonya'da ilk üç safkan içerisinde değerlendirilebilir. Son iki isim vereceğim. sekiz numaralı Madame Çernobil ve bir numaralı Peggy Pandi isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ufak altılı ganyan analizlerimde altılı ganyanın ilk ayağında yine altı numaralı E, Mon Moon Power, dört numaralı Dulat, üç numaralı Korakabana, evet arkadaşlar, yine yedi numaralı Nazım Şuşu, beş numaralı Miss Demet, evet arkadaşlar, on numaralı Similla Romance ve iki numaralı Canım Benim isimli safkanlara yer vereceğim. Burada safkan çalamadım, ayıramadım. Altılı ikinci ayağında dört numaralı Sarnıçkaya ve bir numaralı Polat Rüzgarı şeklinde değerlendireceğim bu koşuyu. İki safkanla altılıları da yarı yarıya düşürdük sevgili yarışseverler bu koşuda. Altılılar altmış beş lira civarına düştü. altmış yedi lira civarına düştü. Altılı üçüncü ayağında bir numaralı Akaç, dört numaralı İstan, iki numaralı Deniz Köpüğü ve altı numaralı Babacan'dır. Ayrılmadan yazılması gereken isimlerdir. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında ben beş numaralı Lebron ve üç numaralı Nonegret şeklinde iki safkanla değerlendireceğim. Burada da üçte bir oranında kuponlarımız küçüldü. Altılılar kırk küsür liraya düştü sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında Win Riven Win'in temsilcisi iki numaralı Yavuzum isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağında on üç numaralı Ayaz'ın Kızı, üç numaralı Tinemis, dört numaralı Mistonya, sekiz numaralı Madame Çernobil ve bir numaralı Peggy Pandi isimli safkanları sırasıyla öneriyorum. Misli altılı ganyan analizim şu şekilde olacak arkadaşlar. Ben burada altı numaralı Moon Power isimli safkanı banko olarak vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında dört numaralı Sarnıçkaya ve bir numaralı Polatlı Rüzgarı şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın üçüncü ayağında bir numaralı Akaç, dört numaralı İstan, altı numaralı Baba Candır şeklinde bu koşuyu üç safkanla değerlendireceğim arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, yanlış söyledim. bir numaralı Akaç, dört numaralı İstan, iki numaralı Deniz Köpüğü ve altı numaralı Babacan'dır şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın dördüncü ayağında ben beş numaralı Lebron ve üç numaralı Nonegret şeklinde değerlendireceğim. Beşinci ayakta iki numaralı Yavuz'um banko safkanımız olacak ve son ayakta da on üç numaralı Ayaz'ın Kızı, üç numaralı Tinemis ve dört numaralı Mistonya şeklinde değerlendireceğim. Bu kuponları da üç misli veya beş misli şeklinde değerlendirebilirsiniz. Bütçesi olmayan arkadaşlarım, çok ufak oynayan arkadaşlarım da yine tek misli şeklinde bu kuponumu yatırabilirler. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün özellikle YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Sen de abone ol. Kanalımız en yukarılara çıksın arkadaşlar. Bu konuda duyarlı olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.